Arkadaşlar bugün merhaba. Şu an size koronavirüsü için
Bir tarif mi vereceksin?
evet, koronavirüsü için savaşmak için C vitamini
Tarifi.
mikropları öldürecek durumdadır. Çünkü koronavirüsü her ülkede buluşuyordur. Şimdi sizinle portakal sıkacağım.
Peki portakal suyu bize iyi mi gelecek?
Evet. Hem de çocukların en sevdiği portakal suyu.
Hmm. Peki Yağız şefim, portakalın yanına siz bir şeyler daha eklemişsiniz. Ne var orada?
Limon
Başka?
ve bıçak.
<laughs> Bıçak değil. Şunu soruyorum. Bu neydi? Bunun adı neydi?
Mandalina.
Evet, hepsi.
Mandalina bu da.
Evet, hepsi C vitamini değil mi?
Bu da limon. Evet.
Tamam, nasıl yapıyoruz şimdi?
Şu anda sıkıyorum. Böyle bastırıyoruz.
Hı hı. Aha.
Her gün limon, arkadaşlar şu anda limonata sıkıyorduk.
Limonata mı? Neydi o?
Ay,
Portakal suyu.
portakal suyu sıkıyoruz.
Hı hı.
Sonra da her gün bir tane bardak mandalina suyu, meyve suyu içiyoruz.
Kafam mı karıştı?
Sonra da
<laughs> Evet.
koronavirüslerinden çıkıyoruz.
Kurtuluyoruz değil mi? Bize bulaşmıyor.
Evet. Evet.
Peki başka neler yapabiliriz bu virüslerden korunmak için?
Koronavirüsü çünkü çok iğrenç bir şeydir. Elimizi yıkayabiliriz. 5 bardak su içebiliriz.
Süper! Harika bir tavsiye bu. Vitamini de aldık. Bir de güzel uyuyacağız değil mi?
5 bardak su içebiliriz mesela. Sonra da ışıklarımızı kapatıp uyuyabiliriz.
Evet. Peki bizim için başka tavsiyelerin olur mu? Bir düşün. Bu arada portakallarını bir sık bakalım. Hadi.
Sıkacağım arkadaşlar.
<laughs> Hadi.
Şu an dolduruyoruz. Sonra da içiyoruz. Sonra da oh diyoruz.
Oh mu diyoruz? Bir de bakalım nasıl diyeceksin.
Yiyeceğim.
Dene bakalım.
Biraz daha.
Oo.
Yeter.
Vitamin bombası. İç bakalım. Nefis olmuş mu?
Evet.
Ellerine sağlık Yağız Şef.
Çok güzel bence. Çünkü çocuklarını çok beğenecek büyükler.
Harika. Ellerine sağlık.
Bir de abiler, babalar.
Tamam, babana gelince içirelim, tamam mı?
Bir de bebekler.
Evet. Bay bay.
<laughs> Bay bay. Annemin kanalına abone olmayı <laughs> unutmayın. Bir de like olmayı unutmayın. Bay bay.